Nasıl intro yapılır bilgisayarda onu göstereceğim size arkadaşlar. Uygulamamız şu yukarıda. Hemen giriyoruz. Bekliyoruz. Geldi. Göze tıklıyoruz. Şimdi videoyu başlattım. Gördüğünüz gibi name yazıyor. Burada hemen objeyi seçiyoruz. Text name var. Name hemen siliyoruz. Kendi isminizi yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Videoyu oynatayım. Şimdi oldu. Bunu nasıl indireceğiz arkadaşlar? Burada indirme yerine geliyoruz. Start Video Render diyoruz arkadaşlar. Ve dolduktan sonra iniyor arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler.